Herkese merhabalar. Kulak ulemasının toplandığı güvenli limandan gözle görünen ve görünmeyen her türlü beladan azade, tarihin, kültürün ve sanatın engin sularına yol almak üzeresiniz. Ben Kaptan Rehberiniz Hilmi Çalış, her hafta olduğu gibi ilginç hikayelerle bir kez daha karşınızdayım ve eğer hazırsanız bu podcast'i dinlediğiniz cihazın sesini biraz daha açarak anlatılacakların tadını çıkarın.
Osmanlı Devleti 1299'da kurulduktan sonra bir asker devleti olarak en büyük başarılarını bürokraside değil daha çok savaş meydanlarında göstermiş ve ağırlıklı olarak da Avrupa'ya yaptığı seferlerle özellikle Yugoslavya ve hatta Macaristan, Avusturya'ya kadar önemli başarılar elde etmişti. Fakat özellikle 1699 Karlofça Antlaşması ile beraber yavaş yavaş gerileme başlamış. Oralara Avusturya, Macaristan, daha sonra bağımsızlığını kazanacak olan Sırp Krallığı, Bulgar Krallığı gibi ülkeler hakim olmuştu. İşte tarihin bilinmeyen ilginç hikayelerinden biriyle yine karşınızdayım. Artık ordu sefere çıkmıyordu. Müzikayı Hümayun yani devlet orkestrası Avrupa seferine çıkıyordu. Bundan bahsedeceğiz. Biraz da zorlayarak olsa girdiği Birinci Dünya Savaşı'nda beklenmediği şekilde büyük kayıplar vermeye başlayan Osmanlı Devleti 1917 yılına gelindiğinde kutsal toprak sayılan Kudüs'ü dahi elinden yitirmiş. Hatta düşman kuvvetler Suriye'nin içlerine kadar girmişlerdi. Savaşın bitmesi yakındı ama tabii ki bunu kimse öngöremiyordu. Zaten savaş ilk başladığı zaman 1914 yılında yılbaşına kalmadan biteceği öngörülüyordu ama hesap pek öyle devam etmedi. Size anlatacak olduğum hikaye 2 Ocak 1334 yılında, Rumi takvime göre 1334, miladi takvime göre 1918 yılında o dönemde yazılan ve yayımlanan Ati Gelecek Gazetesi'nin baş yazısı olarak Celal Nuri Bey'in notlarından derlenmiş efendim. Şimdi o dönemi bu hikayeyi anlatmadan, yani Müzikayı Hümayun günümüzdeki Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'na denk geliyor. Onun bu seferini anlatmadan önce şöyle bir o dönemin panoramasını çıkarmakta fayda var. Kudüs'ün bile elden çıkmasıyla gittikçe gerileyen Osmanlı ordusu ve tabii baştaki İttihat ve Terakki Cemiyeti yavaş yavaş savaşın sonunun geldiğini, büyük bir felaketin kapıda olduğunun bilincindeydi. Ama sanki bunu telaffuz ederlerse büyük bir büyü ortadan kalkmış gibi gelecekti onlara. O yüzden de herhangi bir yerde ateşkes veya barış sözleşmesiyle ilgili herhangi bir şey geçmiyor. Dediğim gibi bir ateşkes sözleşmesinin gerekli olduğuna herkes birleşiyordu ama böyle bir fikri ortaya atmak vatana ihanet sayıldığı için düşünseler bile bunu dillendiremiyorlardı. İttihat ve Terakki bu dönemde halkın sıfıra inmiş moralini yükseltmek için çeşitli çarelere dört elle sarılıyor. En küçük fırsatlardan yararlanarak kapıyı çalan tehlikeden halkı haberdar etmemek için başını kuma gömen bir deve kuşunu andırıyordu efendim. İttihat ve Terakki'nin o dönemki politikaları.
İstanbul'da o sıralara gelen iki Alman orkestrasıyla bir Macar senfoni orkestrası konserleriyle saray orkestrasının da kalkınmasına örneklik ediyorlar bu yıllarda. Bu yabancı orkestraların İstanbul'da verdikleri konserlere karşılık saray orkestrasının da Orta Avrupa şehirlerinde konser vermesi halkın moralini yükseltmeye elverişli bir fırsat sayılmış. Bu nedenle de başta Sadrazam Talat Paşa olmak üzere İttihat ve Terakki hükümeti Mabeyni Hümayun da olarak bilinen Müzikayı Hümayun'un Avrupa gezisine çıkmasına karar verirler. O devirde bugünkü Teknik Üniversite binası olarak kullanılan Gümüşsuyu Kışlası'nda bulunan Müzikayı Hümayun 66 kişilik ekibiyle beraber 25 Aralık 1917 günü saat 16.30'da Sirkeci'ye gelirler ve saat 7.30'da, akşam 7.30'da 19.30'da kalkacak olan trenle Avrupa'ya doğru giderler. İlk durakları Sofya kenti oluyor. 27 Aralık 1917 günü Sofya'da Milli Tiyatro'da muhteşem bir konser veriyor. Büyük tiyatro hınca hınç dolmuş. Bulgar Kızılacı yarına Wagner ve Beethoven'ın en parlak yapıtlarından ibaret konserde Sofya'da Türkçe olarak çıkan Balkan Gazetesi dün akşamki Musafaha başlıklı yazısında sanatçıların başarısını övmekteydi. Orkestraya idareci olarak da Celal Esat Arseven katılmış. Sofya'daki konseri Bulgar Savaş Bakanı Naydenov, Milli Eğitim Bakanı Dimpeşev gibi önemli diplomatlar seyretmiş. Çevrenin karla kaplı olduğu 30 Aralık 1917 Pazar sabahı 6.30'da Sofya'dan trenle ayrılan Mabeyni Hümayun Orkestrası 1 Ocak 1918 günü, yani yılbaşını Berlin'de karşılarlar. İstasyon karşısındaki Santral Otel'e yerleşirler ve burada yaklaşık bir hafta kalarak çeşitli konserler vermeye devam ederler. Buradan da Dresden kentine geçiyorlar efendim. Dresden'de de iki tane konser veriyorlar. Hatta Dresden'deki konserden sonra bu başarılı icraları karşısında konseri izleyenlerin çoğu heyetin Türk sanatçılardan ibaret olduğuna önce inanmayarak bunları İtalyan sanatçıları sanmışlar. Dresden'den trenle Münih'e hareket etmeye niyetlenen Mabeyn-i Hümayun Orkestrası 10-11 saatlik yolu 26 saatte tamamlayarak Münih'e varıyorlar. Çünkü yolda şiddetli bir kar fırtınasıyla karşılaşmışlar. 13 Ocak 1918 Pazar günü heyeti Münih'te Kızıl Haç Kurulu üyeleri karşılıyor. Otomobillerle giderek Odeon Tiyatrosu'ndaki ilk konserlerini vermişler. Programda Wagner'den, Beethoven'dan çeşitli parçalar kaleme almışlar. Hatta benim de ilgimi çeken, çok fazla da bulamadığım Asım Bey'in orkestra için düzenlenmiş Rast Peşrevi'ni de orada icra etmişler. Oldukça beğenmiş efendim. Heyet Münih'ten sonra 16 Ocak 1918 Çarşamba akşamı saat 8'de Viyana'ya gelmiş. Burada 10 gün Avusturya Kızılhaç Teşkilatı yararına konserler vermiş. Sanatçılara Kızılhaç Teşkilatı'nın nişanları dağıtılmış. Valsler Diyarı Viyana'da Türk sanatçıları başarılarından ötürü dakikalarca alkışlanmışlardır diyor Celal Nuri Bey yazmış olduğu gazete yazısında. Bu arada önemli bir isimden de bahsetmekte fayda var. Mabeyni Hümayun Orkestrası'nın şefi Zeki Üngör Beyefendi. Zeki Üngör hemen aklınıza gelmeyebilir. Çünkü daha çok Mehmet Akif'in yazmış olduğu o etkileyici sözlerle İstiklal Marşımızı biliyoruz ama İstiklal Marşımızın bir de bestecisi var. O besteyi yapan Zeki Üngör. İşte bu Zeki Üngör Mabeyni Hümayun Orkestrası'nın şefliğinde ve bütün bu turne sırasında da o muhteşem eserlerin icrasında orkestranın başında vermiş olduğu direktiflerle bütün beğeninin de biraz aslan payını kapıyor. Orkestra 25 Ocak 1918 günü sabaha karşı Peste'ye hareket etmişler. Değişik programlarda burada verilen konserler başarılı olmuş. 31 Ocak Perşembe günü trenle İstanbul'a dönmüşler. Geldikleri İstanbul aslında bıraktıkları İstanbul'dan çok farklı değildir. Savaş koşullarının ağırlığı ve sınır boylarından yavaş yavaş iç taraflara doğru hareket eden savaş göçmenleri nedeniyle İstanbul'da hem nüfus kalabalık hem de yiyecek kıtlığı had safhadadır. O sıralarda buğday kıtlığından süpürge tohumundan yapılmış ekmeği yemeye, şekersizlikten yaygın hale gelen uyuza yakalanmak korkusuyla kuru üzüm tanelerine muhtaç İstanbul'da hırsızlık olayları da artmıştı. O gece yakınlarını karşılamak üzere garda trenin varışını bekleyenlerden birkaç kişinin ayakkabıları üzerine giydiği lastikler kanepelerin altında gizlice girerek saklanmış adi hırsızlar tarafından gözden sürme çalarcasına yürütülmüştü. Kendisinden bekleneni fazlasıyla vermiş olan Mabeyni Hümayun Orkestrası'nın müttefik ülkelerde çöken morali yükseltebildiğine artık sonu yaklaşmış görünen İttihat ve Terakki'nin ileri gelenleri ayrı tutulursa başkalarının inandığını söylemek oldukça güçtür. 1918 yılı içinde sona eren koca bir imparatorluğun çöküşü hüzünle görülecek. Bu arada maneviyat takviyesi gibi girişimlerin anlamsızlığı acı bir biçimde karşımıza çıkacak. Saray Orkestrası'nın Avrupa turnesine çıkmasının olsa olsa bizleri Avrupa'da tanıtmak bakımından bir yararı görülebilirdi. Yıllarca süren savaşın sonunda yokluk içindeki Avrupa'da bunu iddia etmek pek kolay olmasa gerek. 1979 senesinde Yıllar Boyu Tarih Dergisi'nde Azmi Nihat Erman tarafından yazılmış olan bu makaleyi ben okuduktan sonra aklıma tahmin edersiniz ki hemen Titanic geldi. Titanic'in batışı sırasında durmadan çalan orkestra geldi benim aklıma. İşte biraz da böyledir. Bir takım şeyler bayır aşağı giderken freni patlamış bir kamyon gibi kaçınılmaz bir sona doğru yaklaşırken dikkatleri dağıtmak, halkın moralini yükseltmek bahanesiyle yapılan bir takım girişimler aslında pek çare olmuyor. Geçmişe baktığınız zaman sadece Titanic veya burada bahsetmiş olduğum Müzikayı Hümayun'un Avrupa seferi değil, bunun gibi çok fazla olayı tarihin farklı dönemlerinde görebilirsiniz. Önemli olan tarihi okumak değil, o tarihte anlatılanlardan geleceğe doğru bir ışık tutabilmek. Eğer ben de bundan 102 sene önce gerçekleşmiş olan bu olay vesilesiyle sizlere bir ışık yakabildiysem ne mutlu bana. Neyse, biz şimdilik veda edelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın.